Ciğerlerde de tatsız sesler var.
Yani?
Yani kişiliğin iç organlara yansıması.
Ay.
Bir hafta tam istirahat.
Ya hayır Armağan, ben bir hafta yatamam, sıkılırım ne olur.
Aa.
Ben senin yerine seve seve yatarım. Kalk. Ama tatsız olan Cansu ve ciğerleri.
Aa.
Aa!
Elinizi sıkmak istiyorum ama sıkamayacağım. Sıkıp geri verebilir misiniz bayan espri?
Hop.
Dinlenmesi şart Armağan.
Sen merak etme Deniz. Emir komuta zinciri içinde dinlenecek.
İyi ama okul.
Yat. İkinci bir emre kadar sokağa çıkmak yasaktır.
Geçmiş olsun.
Teşekkür edebilirsin Cansu.
Ha, öyle mi? Pardon, bu benim ilk sokağa çıkma yasağım da. Teşekkürler Deniz. Berbat bir doktorsun.
<laughs> Sizi okula kadar bırakayım.
Ay iyi olur. Tanrım, hava ne güzel. Ay. Dersler henüz hafifken biz de okula gidip biraz gırgır yapalım. <laughs>
Tokat atmak istiyorum ama kalkamayacağım. Atıp bana geri verebilir misin Ayten alçağı?
Merhaba Asiye.
Merhaba. Hadi güle güle size.
Merhaba.
Hadi. Aa, bakıyorum dirilmişsin. Ha? Düştü mü ateşin?
Ateş başımdan değil başka bir yerimden çıkıyor Asiye. Bir hafta evde kapalıyım, düşünebiliyor musun Asiye?
Uy, iyi ya, dinlenirsin işte.
Ya ben sıkıntıdan patlarım Asiye.
Ananın karnında 9 ay nasıl durdun sen?
Duramadım ki, ben 7 aylık doğmuşum.
<laughs> Hadi tamam. Eğlen bir şeylerle.
Üf.
Hah, şu çamaşırların yırtığını söküğünü tamir et. Katla. İstersen ütüle. Ha? Vakit geçer.
Hiç aklıma gelmemişti. Ne eğlence. Sağ olasın Asiye.
<laughs> Tamam, akşama görüşürüz. Bir şey istiyor musun dışarıdan?
Ölmek istiyorum.
Uy.
Herkes okulda işte. Ne yapar insan evde tek başına? Evde tek başına.